Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Bugün yeni bir C J B J yok. Jojo A S B R oynuyoruz. Hadi tamam ya, giriş yapmayacağım. Siz biliyorsunuz zaten. Bu sefer Stone Ocean. Şimdi Stone Ocean'da e, normalleri oynayalım, ekstraları sona bırakalım. Burası full zaten ekstra ama <laughs> bir tanesi normal yok. Burada da üç tane normal var. Yani tabii oyuna part üç dışında başka partlardan da karakter eklemeyi düşünebilseydiniz bir tane şey getirebilirdiniz buraya. Birkaç tane daha normal seçenek getirebilirdiniz. Daha fazla karakter olur. Çünkü gerizekalı herifler. Neyse. Haydi devam. Yani part üçten Pet, Pet Shop'u getireceğinize adam akıllı hikayede yeri olan karakterler getirseydiniz böyle olmazdı. Neyse, boykot. Olsun. Bu oyun yine de çok güzel ya. Hani çok gerizekalı hamleler yapmalarına rağmen seviyoruz yani kardeşim. Of, yalnız F F Reis. Yalnız bu dövüşün sonunda ne olduğunu hatırlayanlar. Awaken ya. Of, ben de oynuyorum be. Dur. Bir şeyler deniyorum da şu an. Tamam, denedim. Father Pucci, Baba Pucci. Ya Pucci. O herif ya. Abi çok iyi villain'dı yalnız ya. Bak bir şeyler deniyorum ben sürekli. Oluyor da, oluyor da gibi. Oluyor da ne yalnız. Of. Bak şimdi. Bak bak. Oho. Yapıyor gibiyim bir şeyler ya. Ha yok, bu olmadı. Batırdık, tamam batırdık. Hop dur. Ya ne yapıyorsun ya? Yap, yapamadık. Dur. Şimdi buradan bir heart attack geliyor mu? Yok, gelmiyormuş. Bir otomatik değilmiş. Neyse kardeş. F F'i de çok severdim ya. Kardeş dedim de yani şakasına kardeş. Bak kardeş dedim. Yalnız bu arena çok iyi ya. F F Reis ya harbi. Severiz kendisini. Hop. Cam bastım da <laughs> zaten canım full. Gel dur. İki. Bir şey mi bassak ya? Hop. Nasıl yaptım be onu oğlum? Ne yapıyorsun ya? Dur. Tamam, buradan biz normal hesap bunu bitiririz. Normal hesap. Havada bastım yalnız ha. Bittin sen. Ya siktir git lan. <laughs> Oo bak. Gel gel. F F niye kan vurduruyorsun lan? Arada da güzel hareketler yapıyoruz da yani. Çok güzel hareketler. Anlayanlar şakayı. Arkada da Green Dolphin Street hapishanesi var galiba. Hop. Ben de full zıplıyorum ha. Çakal gibi oynuyoruz. Dur yaklaşalım. Yaklaşalım konuşalım. Böyle indirirler Father Pucci'yi. Eğer bu gerçek olsaydı yirmi ikinci bölümden Stone Ocean bitmişti. Vay be. O S aldık yalnız. Kupa da geldi.
Haydi panel selection. Şimdi ne var?
おめでとう。
Ee, Weather Report'la Pucci, Anasui ile Pucci. E, yalnız bak bu iki fight çok iyiydi ya. Yani bu iki fight aynı fight'tı zaten. İkisi aynı andaydı. Ama manyak bir şeydi ya. Peki abi embesiller. Başka hiç karakter yok mu lan? Abi en azından Jolyne'le F F'i koysaydınız ya da Hermes'le F F'le savaşsaydık. Hani Jolyne'le F F'le savaşsaydık bari. Hani zaten elinizde olan karakterleri niye savaştırmıyorsunuz, ekstra karakterler ekliyorsunuz?
嫌な予感がする。
Gerizekalı herifler ya. Stone Ocean'da niye bu kadar fazla hikayenin içinde olmayan şey var?
これま で 以上に この出会 いはきっと運いい報告を待ってる。
Hani olmadı kafadan ekle bir tane Jolyne'le F F'e karşı savaşalım. Hermes de asist olsun. Nasıl fikir abi? Bir tane banko var mesela yani.
いや、やめろ、ウェザー。
Neyse abi çok kurcalama.
お前は間違って追われ ているくせに。
Vay kardeşler denk geldi.
そうだな。
Ya Weather Report çok çok havalı karakter ya.
俺の唯一の希望は
Harbi ya. Harbi çok iyi karakter ya.
ウェザー。
Değerini partın sonlarına doğru gör- gördük. Oğlum daha dur dakika bir gol bir ya. Anasui de yalnız asist bizde ha. Bak onu güzel akıl etmişler. Anasui'nin asistlik yalnız o fight'taki hatırlayanlar. Hop. Anasui Reis ya. Şimdi bir sonraki fight'ta da Anasui Reis diyeceğim. Abi ne? Jojo böyle abi. Her karaktere Reis diyoruz. Diyorum. Yalnız bütün normal fight'lar var ya hepsi Pucci'nin biriyle savaşması olmuş. Çünkü O C'ler neyse dur ya sakin. Oyunu oyunu yapanlar düşünememiş. Fight Part altıya. Yani neyse gene bir şey diyeceğim de. Part üçe karakter koyacağınıza başka partlara da koysanız böyle olmazdı da neyse. Başlamayalım gene. Ya seni ben bir sikerim artık. Yani tam artık anlayabiliyorum aslında. Bu oyun çıktığında sadece part bir, iki, üç vardı. dört bile yoktu. Da yani artık remaster'ını yaparken düşünseydiniz ya oğlum bunları yani. Bir daha mı ya ek, karakter ekleseydiniz de daha fazla hani. Season Pass'larda falan var Wonder of You falan da yani. Tam yedi tane mi karakter var? Onlar da D L C oğlum. Oyunun kendi içine değil ki, D L C onlar da zaten. Gene All Star Battle moduna etki etmiyor. Bu arada demin çok güzel bir havalı hareket yaptım da. Konuşmaktan sen bir şeye geç bakayım. Dur. Ya o Ç ya var ya. Ben şey yapacaktım. Onun kafasını düşürecektim. O, o benim kafamı düşürdü. Nasıl bir cümleyse bu artık. Gel. Gelemedim dur. Anasui'nin de şeyini boşa harcadık. Anasui Reis. Hop. Hadi be. Of.
Yalnız Weather Report'un da böyle tam gö şeyinde, göbeğinde, midesinde W var. Yani benden esinlendi, şey yaptık. Ona da taktırdık bir tane. Oo yalnız Jolyne'le Pucci Final. Bu fight. Bu fight harbi. Jolene Reis ya. Neyse dur. Feather Pucci Final. Bunlar tabii kolay ya. Yıldızları falan düşük. Bunlar çok zorlamıyor. Ama ben o Jolyne'le Pucci savaşında göreceğiz ebemizinkini ya. Var ya harbi. Şikesiz onu kazanmanın ihtimali yok bu arada harbi. Bence. Bilmiyorum. Yani ben şikeli mi kazanmıştım Platinum Kupa yaparken hatırlamıyorum. Shimon geldi ya. Ama çok havalı değil mi Simon bu arada ya? Harbi aşırı havalı ya. Tipi, gücü falan. on numara. Süper. Harbi. Gel bakalım. Abi Anasui'nin karakter dizaynı çok iyi ya. Hani harbi. Ama belli oluyor. Karakterin ilk başta kadın olarak tasarlandığı harbiden bayağı belli oluyor. Bilmeyenler için aslında evet. Anasui kadın olacaktı. Olmadı. Ama ben memnunum ya. İyi ki erkek yapmış. Böyle daha daha şekil bir tip oluyor artık. Daha havalı bir tip ortaya çıkmış. İddialı bayağı, çok hoşuma gidiyor. Yalnız dur dur. Oh. Aa yok. Nasıl bak tuzağıma çekecektim. Ben de iyice ana, af, Anasui'yle oynayamıyorum ben ya var ya. Ben bu videoda bir yeri kestim. Tamam ben bu... Abi niye JoJo'da hep böyle oluyor ya? Ben gene bir yeri kestim. Ama özür... Anla... İkinciye kesiyoruz. Yani yeter artık. Dövüş bitti anasını satayım. İkinciye kesik attım ya. Kaç? Hadi. Biraz daha. Abi Jolyne'le Pucci'yi dövsek mi? Onu finale saklamamız lazım. İşin olayını kaçırır.
いい調子だね。
Aynen.
どんどん挑戦していこうよ。
Ya aga ya harbiden bendeki şey de şeylik de şeylik yani ya. İki, bir videoda iki kesik. Steel Ball Run'da da böyle olmuştu. Şimdi Stone Ocean'da yine aynısı yaşanıyor. Hadi Jolyne'le bir Dio'yu dövelim ya. Gel bakalım. Dio'nun da dudaklar yalnız çok şey değil mi? Çok böyle kıvrık falan böyle. Havalı yani. Lan tamam çok konuştun ya. Bir de Jolyne konuşacak ondan sonra bekleyemedim. Ben bir ara bunun online'ında Jolyne'le oynuyor muydum? Ya da sallıyor mu acaba ya? Oynuyordum ya, oynuyordum. Bayağı iyi oynuyor muydum onu bilmem. Oo boşa gitti lan oğlum ya. Ben online'da Gyro Race'de oynuyordum tabii ki. Ha bak Jolyne, abi Jolyne'in duruşa bak ya. Bu biliyor işte bak. Dövüş sanatları üstü. Ha öyle gelemezsin işte hop.
Böyle indirdiler. Abi Jolyne'in stand iplik ya. Uzağa uzağa vuruyor, çok hoşuma gidiyor. Bak Weather Report burada. Oğlum orada Weather Report'un tipi çok kötü duruyor yalnız ya. Daha çünkü bu oyun ilk çıktığında remastered olmadan önce Weather Report yoktu oyunda. Yani bak yine aynı muhabbete giriyoruz. Stardust Crusaders'a Part üçe bu kadar fazla karakter koyacağınıza başka partları da koysaydınız böyle olmazdı da neyse. Hep aynı muhabbeti yapmayalım. Hop. Bitti işin senin kardeş. Aa lan ben de zehirlendim ya. Hani Dio'ya bakarken kendimize bakmadık. Ya bir git. Ben seni standın olmadan da döverim. Of be. Ne yapıyorsun be oğlum? Sakin be ya. Heh. Öyle arkanı dönmeyeceksin işte. Abi çok iyi. Jolyne harbi çok iyi dövüşüyor ya. Boşuna reis demiyoruz. Abi Jolyne'in kıyafeti çok havalı ya. Dur. Oo, güzel hareket yapacaktık da Dio bitirdi işimizi ya. Hop hadi. Ya amını sikeceğim senin. Orospu çocuğu ya. Gel bakalım. Az zehirlendi gerizekalı. Yalnız Dio'nun canı niye bu kadar fazla hala? Bu iş nasıl yürüyor? Benim standımı mı çıkarmam lazım yoksa? Tamam buradan bir bin tane atış yapalım. Bak nasıl biliyorum. Beza Ripoto. Güzel ya, tamam böyle basit hareketlerle ben biraz bunu bitiririm. Yanlış yön. Ah lan dur dur lan. Tam koşuyordum diyor ya doğru var ya, zaman durdurdum. Tam bunun için mi durdurdum lan zaman gerizekalı. Ya tamam gene vurdu bayağı ya. Ama bir yürüdü mürüdü orada bir havalı hareketler yapmaya çalıştı. Onlara uğraşacağına sen bana savaşsaydın. Lan dur bana savaşma. Oo güzel. O Allah dur lan. Hmm. Bu buradan yok zehirli ölmez de. Of. Dur oy güzeldi. Güzel bitirdik. Dın dın. Oğlum bizde de bayağı para birikti yalnız ha. Tamam şimdi şimdi kimi döveceğiz? Ha dur.
大活躍だったね。
Abi Pucci finalle Giorno'yu dövelim mi? Bence Pucci finalle bir Giorno'yu dövelim ya.
嫌な予感がする。
Güzel olabilir yani.
これまで以上に厳しい 戦いになる。
Tamam lan sus Emporio. Yok konuşuyorum. Yalnız bak. Harbi nasıl nasıl oynanıyor acaba ya? Father Pucci final.
とても
Bu da Requiem'de başlıyor çakal.
Heh, şi, o Simon. Bu da Requiem. Bak bak. Devlerin savaşı yani ders. Ders. E, dakika bir gol bir ya. Adam çikolata. Onunun omu. O can ne oğlum? Abi var ya canım. Cam canım. <laughs> Can gitti. Ya ne yapıyorsun oğlum? Dur ya. Oy. Abi Simon çok havalı ya. Abi ben bu e, Heart'ta nasıl basacağım? Help'e bakmam lazım da şu an. Heh. Heh. Simon geldi. Heh tamam. Made in Heaven. Oh. Made in Heaven. Made in Heaven. Vay. Abi lan oğlum ne yapıyoruz biz? Requiem'le Made in Heaven. Golden Experience Requiem'le Made in Heaven kapışıyor. Lan nasıl vurdun oradan? Ben yana kaç. Biz buradan kaybedersek var ya ben harbi dayanamam yani. Nasıl ya? Aga ben hızlı olmam gerekmiyor mu? Bak benim kaçmam lazım böyle şeylerden. Bak bak. Çakal oçe ya. Heh. Hadi tamam buradan. Heh. Be hadi hadi. Of tamam. Güzel. Made in Heaven'ın hakkını verdik. Yalnız çok havalı şu an ha. Harbi şu an çok havalı. Ulan Made in Heaven'da devam edeydik ya. Bu hemen basıyor Requiem'i tabii ya. Gel gel. Ben senin Made in Heaven'sız da yenerim. Gel bakalım. Şöyle. Oo yalnız bayağı bir canı gitti be. Ulan bunu perfect bitirebilir miyiz? Perfect. Hiç düşemiyor ya yalnız. Böyle kilitliyoruz. Oğlum hiç düşemedi harbiden he. Var ya. Çok orada bir yavşak saldırısı oldu da, oldu da neyse. Ha perfect bitirdik lan. Oğlum geçenkinde nasıl zorlandık? Bir de şimdi perfect bitiriyoruz. Vay. Bu güzeldi. Bir şey bir şeye baktım. Durdurdum bir şeye baktım orada. O yüzden bir durdu. Yalnız iyiydi bu ya. Tın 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 tın.
いい調子だね。
Tın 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 tın.
どん どん挑戦 して。
Tamam hadi görüşürüz bir sonrakinde ya.